Evet arkadaşlar, bugün yepyeni video karşınızda arkadaşlar. Bugün Graal Online arkadaşlar al makineler yani kapsül makineleri ve onlar hakkındaki bilgileri size vereceğim arkadaşlar. İlk önce ilk makine yerimiz arkadaşlar School'da arkadaşlar. Bildiğiniz üzere makineden itemler çıkıyor, şimdi göstereceğim arkadaşlar. Makine dediğimiz şeyler buradaki bunlar arkadaşlar. Şunlar mesela, bunlar makine diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapsül makineleri arkadaşlar. İçinden ödüller çıkıyor, emoji falan, yani makineye göre değişiyor arkadaşlar. Bu ödüllerin arkadaşlar mesela preset yazıyor arkadaşlar şuradan. yirmide yirmi tamamlarsanız arkadaşlar size bir tane bonus ödül veriyorlar arkadaşlar. Bu kağıt mesela School'daki şeyde kağıttan uçan mountain veriyorlar arkadaşlar. Diğer makinelere bakalım bir de arkadaşlar. Bunu da ikinci yerimize geldik arkadaşlar. Bu ilk Secret Bug Cave arkadaşlar. Burası nerede? Göstereyim arkadaşlar. Burada arkadaşlar ikinci makinemiz. Bu en pahalı makine arkadaşlar. Oyundaki en pahalı makine bu arkadaşlar. beş K istiyor arkadaşlar. Gerçekten buna değer mi bilmiyorum ama bütün ödüllere toplanınca güzel bir ödül verdiğini biliyorum arkadaşlar ama yani insan gönlü razı olmuyor. beş K otuz K arkadaşlar ediyor ya toplam arkadaşlar. altı tanesi otuz K, beş K tanesi. Bunun için güzel bir ödül veriliyor. Bilmiyorum, her makinede veriliyor ama bazı makinelerde veriyor. Yani bunda veriyorlarsa da ne ödül veriyorlar bilmiyorum arkadaşlar yani. Chang Win Some Some Prizes bayağı beş K gerçi. Burada genelde bug'lar falan, kelebekler falan uçuyor. Bunlar falan bug falan yani bunlar. Ee, Butterworth Deceptive falan for item. Şimdi arkadaşlar diğer bug'ımıza geçelim hemen. Yani diğer bug'ı diyorum. Diğer makinemize geçelim hemen. Arkadaşlar şu an gidiyorum arkadaşlar, çok değişik bir olayla karşılaştım arkadaşlar. Bu bug mı? Oyunundan dolayı mı kaynaklanıyor yoksa oyun her, herkes de böyle mi şu an bilmiyorum arkadaşlar. Değişik bir olay yani, böyle iki tane ray üst üste denk gelmiş yani, böyle ilk kez görüyorum arkadaşlar, böyle dörtlü falan ilk kez oluyor arkadaşlar yani. Burada normalde böyle değil arkadaşlar. Bug mı olmuş orada yoksa şansıma oyun böyle mi denk geldi anlamadım arkadaşlar. İkinci yerimiz arkadaşlar Snowtown'da gördüğünüz üzere. Kesinlikle bug olduğu belli oluyor şu an. Ya bug gibi geliyor ama bilmiyorum yani, oyundan da kolay kaynaklanıyor da olabilir. Evet arkadaşlar, diğer yerimize geldik.